Anneniz hiç canavara dönüştü mü? Ya da babanız? Siz hiç en sevdiğiniz insanların bir gün kocaman bir gölge olduğunu hissettiniz mi? Ya da bir çocuğun gözünden bu değişimi okumayı denediniz mi? Esmavikitap'tan merhaba. Kitabımız Ufaklık ve Canavar. Bir çocuğun birden canavara dönüşen annesiyle yaşadığı iniş çıkışları anlatan bu kitap, değişimin sancılarını, sabrın gücünü ve sevginin iyileştirici etkisini öylesine dokunaklı işliyor ki, kitapta çocuk annenin bir canavara dönüştüğünde işlerin hayli değiştiğini ve her şeyin kendi başına halletmesi gerektiğini anlıyor. Gerçi annenin canavar olması bazen o kadar da kötü değil diyor çocuk. Çünkü canavarlar size hiçbir şeyi yasaklamıyor. Ama güneş batınca işler biraz karışıyormuş. Canavarlar bazı akşamlar çok üzgün olabiliyormuş. Bizim ufaklık hem annesini hem babasını anlamaya çalışıyor. Babanın biraz zamana ihtiyacı olduğunu, o vakte kadar da annesiyle seve seve futbol oynayacağını söylüyor. Kitapta sadece anne değil, baba figürü de canavar olarak tasvir edilmiş. Belirli günlerde ufaklığı almaya gelen babanın arabada nasıl farklı bir karaktere büründüğü, çocuğun bu süreçte ne hissettiklerini derinlemesine yansıtıyor. Kitabın içindeki resimler yüz ifadelerindeki kırgınlıkları, beden dilindeki saklı umutları ve sessiz bakışlardaki özlemi öyle etkili gösteriyor ki her sayfa adeta ayrı bir duyguya davet ediyor. Yumuşacık ve sıcak tonlardaki illüstrasyonlar hikayeyi hem görsel hem de duygusal olarak destekliyor. Ve sevgili öğretmenlerim ve eğitmenlerim, kitabı kaynak alarak drama atölyesi hazırlayabiliriz. Katılımcılar kitabın sahnelerinden ve anne baba canavarlarından ilham alarak içimizdeki canavarı keşfeder, duyguları hareket ve doğaçlamayla ifade eder, kendi canavar maskelerini tasarlayıp kısa sahneler canlandırabilirler. Bu süreç duyguları tanımayı ve paylaşmayı yaratıcı biçimde destekleyebilir. Atölye her yaşa uygun bir şekilde tasarlanabilir. Çocuklarla felsefe atölyesinde ise okuma sonrası canavar nedir? Hepimizin içinde bir canavar olabilir mi? Gibi sorularla başlayan atölyede çocuklar korku, öfke, değişim ve sevgi üzerine düşünür. Kendi canavar tanımlarını yazar ve çizebilirler. Sonunda farklı bakış açılarını bir araya getirerek duygular ve canavarlar felsefe ağacı oluşturulabilir. Ufaklık ve canavar bize gösteriyor ki bazen annelerimiz ve babalarımız canavara dönüşse de sevgi, sabır ve birlikte geçirilen zamanla kırık kalpler yeniden iyileşebilir ve en karanlık anlarda bile umut ışığı kaybolmaz. Keyifle okuyun.